Çok rüzgarlı ve soğuk bir gün. Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Sosyal medyadan böyle sıkı takip ediyor, yorumlar falan yapıyor. Telefon görüşmelerimiz sık oluyor idi. Yaşımız itibariyle artık bizim yaşımızdaki insanlar belirli yerlere gelebiliyor. E, konum olarak, koltuk olarak. Bu arkadaş da çok güzel bir konuma geldi. Sonrasında yorumlar falan gelmiyor. E, eskisi kadar telefon görüşmesi yapmıyoruz. Bunu anlayışla karşılıyorum. Yoğunluğu vardır. Koltuk, konum, sorumluluklar artıyor. E, ama telefonla arıyorsunuz, açmıyor. En kötüsü sonradan da dönmüyor. Ben yavaş yavaş incinmeye başladım. Bir süre sonra e, baktım yine e, sosyal medya yorumlar falan yapıyor. Sıcacık mesajlar falan veriyor. E, telefonla konuşuyoruz. Çok eski arkadaşım geri geldi. Yine sıcacık konuşuyoruz falan. Bir arkadaş ortamında dedim ki ya arkadaşlar dedim be, bu arkadaşım ben günahını aldım. Hani koltuk bunun ayarını bozdu, dengesini bozdu diye düşünüyordum ama bozmamış, helal olsun. Bak hala yine aynı sıcak diyalogumuz devam ediyor dedim. Hocam dedi ne zamandır dedi aynı sıcak diyalog devam ediyor. Dedim bir buçuk aydır falan, güzel dedim. <laughs> Haha dedi Faruk hocam dedi, arkadaş bir buçuk ay önce görevden alındı. Koltuklar ve insanlar, insanlar ve koltuklar. Kim kime ne yapıyorsa artık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.